Türkistanlı Fatma'nın evliliği. Kaşan, Türkistan'da Seyhun Nehri'nin kuzeyindeki Fergana bölgesinde bulunan Şaş'ın arkasında, sağlam bir kalenin de bulunduğu büyük ve güzel bir beldedir. Çeşitli harpler, bu şehri harabeye çevirmiştir. Alaüddin-i Kaşani, bu beldede doğup yetiştiği için oraya nispetle Kaşani denildi. Kasani de denilmektedir hocası Alaüddin ise Merkendi'nin, Tuhfe, kitabını şerh ederek, Bedai, Üst Sanayi, Fi tertipi Şerai adını vermiştir. Hocasının kızı Fatıma'yı Fakiye ile evlenip, onun damadı oldu. Çok yer dolaştı. Bir ara Konya'da bulundu. Sonra Halep'e gidip yerleşti. Orada Halaviye medresesine müderris tayin edilip ders okuttu. Hanımı, kendisinden önce vefat etti. Kaşani'de, M. 1191 senesi Recep ayının 10'unda, İbrahim suresini okumakta iken, 27. ayeti kerimeye gelince, ruhunu teslim edip rahmeti ilahiyeye kavuştu. Halil İbrahim aleyhisselam, makamında bulunan hanımının kabri yanına defnedildi. Halep'in dışında bulunan kabirleri çok güzel ve latif bir ziyaretgahtır. Alaüddin-i Kaşani'nin hanımı Fatıma-i Fakih, büyük fıkıh halimi Alaüddin-i kızıdır ilminin, ahlakının ve cemalinin güzelliği her yere yayılmış, babasının yazdığı, Tuhfetül Fukaha kitabını ezberlemişti. Onunla evlenmek için, çok fakihler talip olmuşlardı. Hatta Türk sultanlarından da teklif gelmişti. Hiçbirine vermedi. O sırada alaüddin Kaşani, Alaüddin-i Semerkendi'ye gelip fıkıh öğrenmeye başladı. O da, onunla meşgul oldu. Bütün eserlerini okutup ezberletti usul ve füru ilimlerinde emsalleri arasında çok yükseldi. Hocasının, Tuhfe, kitabını şerh ederek ona takdim etti. Hocası tarafından çok beğenildi. Hocası, bundan ziyadesiyle memnun kalmıştır. Bunun mükafatı olarak, kızı Fatıma'yı Fakih ile onu evlendirdi. Hanımı, nikahının mehri olarak bu kitabın şerhini kabul etti. Başka bir şey istemedi. Bundan dolayı asrındaki büyük fıkıh alimleri, onun için tuhfesini şerh etti, kızını aldı, dediler. Alaüddin-i Kaşani, hanımı Fatıma-i ve babası Alaüddin-i Semerkendi, üçü de aynı zamanda fetva verirlerdi. Bir evde üç müfti olup, her birinin fetvası çok yere yayılmıştı. İbnül Adim, onun hakkında diyor ki, benim babam, Fatıma'yı fakiyenin Hanefi mezhebinin meselelerine vakıf olduğunu ve mezhebi çok iyi naklettiğini, çok defa o kocası Alaüddin'i Kaşani'nin fetvalarındaki noksanlıkları gösterdiğini ve kocasının da onun reyine rücu ettiğini bildirdi. Kocası, ona çok hürmet ederdi. İlk defa, babası ve kendisi tarafından imza edilen fetvalar çıkardı. Evlenince de, her üçünün imzası ve el yazısı bulunan müşterek fetvalar çıkardılar. Halep şehrindeki Halaviye Medresesi'nin fakihlerinden birisi olan Davut bin Ali diyor ki, Ramazan-ı Şerif'te, fakihler için iftar yemeği vermeyi ilk olarak adet haline getiren Fatıma'yı Fakih'dir. Kolundaki iki bileziği çıkarıp sattığını öğrendik. Aldığı paralarla yiyecek satın alıp, her gece fukahaya, fıkıh alimlerine yemek verdi. O zamandan bugüne kadar, o hal ve adet devam edip gelmektedir. 24 Şubat 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Hasan Yavaş.